Keşif ekranından herkese merhabalar. Ben uzman diyetisyen Bahtınur Yılmaz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün emziren anneler için süt arttırıcı bir smoothie tarifi yapacağız. O yüzden eğer yeni doğum yaptıysanız ve süt konusunda sıkıntı yaşıyorsanız mutlaka bu tarifi denemenizi öneriyorum. Ve şunu unutmayın, sezaryen doğumlarda ikinci günden sonra, normal doğumlarda bazen hemen gelebilir, bazen hemen gelmez. Stres yapmamak, bol su tüketmek süt arttırımı için oldukça önemli. Şimdi yine süt arttırmak için belli başlı besinler var. Bunları biliyoruz. Bilmiyorsanız hemen söyleyelim. Hurma, dereotu, tahin ve bol su, meyve suları, meyveler sütü arttırıyor. Tabii bunları tüketirken dikkatli tüketmekte fayda var. Çünkü neden? Bunlar tabii ki kalorili ve şekerli şeyler. Bir tarafı yaparken diğer tarafı yıkmayalım. Şimdi tarifimizde sütümüz var, tahinimiz var, dereotumuz var. Bir de dondurulmuş kırmızı meyvelerimiz var. Şimdi hepsini neden seçtiğimizi açıklayalım. Öncelikle tahin. Tahin zaten işte dediğim gibi süt arttırımında önemli. Mesela işte tahin pekmez şeklinde kullanabilirsiniz. Böyle smoothie'lerinize kullanabilirsiniz ya da sabah kahvaltılarınıza tahin helvası şeklinde ekleyebilirsiniz. Biz emziren annelerde ilk böyle 6 hafta özellikle süt ürünleri tüketiminin kısıtlanmasını istiyoruz. Neden? Çünkü herhangi bir gaz olmasın hem bebeğe hem sizin için. Ama biz burada şimdi süt kullandık fakat nasıl bir süt kullandık? Laktozsuz süt de değil, badem sütü kullandık. Siz de yulaf ya da badem sütü gibi bitkisel sütler tercih edebilirsiniz. Çünkü onlar laktoz içermediği için gaz yapmaz. Bu da aklınızda bulunsun. Çünkü aynı zamanda süt de sıvı olduğu için süt de sütü arttırıyor. Ama laktozlu ya da laktozsuz tükettiğimizde gaz yapabiliyor. Bu yüzden böyle bir çelişkide kalıyorsanız yulaf ya da badem sütü gibi bitkisel sütler tercih edebilirsiniz. Yine dereotumuz var. Dereotunu özellikle işte yemeklere, yoğurdunuzun yanına, mesela sabah kahvaltılarınızda yeşillik olarak mutlaka ekleyin. Yine kırmızı meyveler tercih ettik çünkü neden? Antioksidan içeriği yüksek, bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek. Yine kan açısından, kan yapıcılığı açısından, demir açısından zengin olduğu için doğum sonrası da vitamin, minerallerimizi yükseltmeye yarayacaktır. O yüzden bu aslında böyle tam işte sizin doğumdan sonra bağışıklığınızı kuvvetlendirmek, tam da böyle sütünüzü arttırmak için gerekli bir smoothie. Malzemeleri birleştiriyoruz. Şöyle bir bardak kadar süt koyduk, bir tutam kadar dereotu attık. Yani bunu tamamen göz kararı yapıyorum. İstediğiniz miktarda azaltıp arttırabilirsiniz, çeşitlendirip değiştirebilirsiniz. Burada önemli olan, ya meyveyi mesela değiştirebilirsiniz ama önemli olan şu tahin ve dereotu kullanımı. Yine içine kırmızı meyvelerimizi atacağız. Ve böyle bir yemek kaşığı kadar tahinimizi Ekledik. Şimdi bunu bızlatıp içeceğiz. Bu kadar tarif. Bütün malzemelerimizi robottan geçiriyoruz. Evet, kıvamımız şöyle. Bu robottan robota değişiklik gösterilebilir. O yüzden süt miktarını aslında arttırıp azaltabilirsiniz. Gerçekten rengi muhteşem, oldukça vitaminli bir tarif oldu. Özellikle işte yeni doğum yaptıysanız ve süt sıkıntısı çekiyorsanız ya da mesela böyle 6 ay geçmiş bebek artık emmiş, ek gıdaya başlamış olabilir. Ama siz de böyle diyete yavaş yavaş diyet yapmaya, sağlıklı beslenmeye, zayıflamaya çalışıyorsunuzdur. Bu süreçte de biraz süt kaybı görülebilir. Aslında yine tam o zamanlar için harika bir tarif. Bir tadına bakalım nasıl olmuş. Yaban mersini ve dereotunun birleşimi oldukça fresh bir tat bırakmış. Tarifimiz bu şekilde. Eğer emziren anneler deneyip benimle paylaşırsa çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.